E, MobiliteninGeleceğiZirvesi'nde SafiHolding Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Safi Bey ile beraberiz. Hakan Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
E, bugün siz değişen ticaret rotalarında Türkiye'nin konumu e, oturumunda konuşmacıydınız. E, özellikle de e, Orta Koridor'dan bahsedildi. Ana gündemimiz buydu. Orta Koridor, Türkiye'nin limanları ticaretin e, kalbinin attığı yerler ve çok önemli ama e, bu önem giderek artacak mı? Ve Orta Koridor'la birlikte ne kadar, e, ne, ne durumdayız şu anda kapasite bakımından, bunu kaldırabilecek durumda mıyız?
Evet, öncelikle teşekkür ediyoruz. Bugün güzel bir e, gün oluyor. Mobilite ve e, otomotivle ilgili, Roro ile ilgili biz de buna katılmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Çok güzel sonuçlar çıktığını görüyoruz. Herkes kendi fikrini, bilgisini ve tecrübesini ortaya koyuyor. İnşallah ileriki yıllarda bunun daha çok faydalarını göreceğiz açıkçası. Evet, biz de e, sorunuza gelince biz de limancı bir aileyiz biliyorsunuz. Denizci bir aileyiz. Limanımız var, gemilerimiz var. E, dolayısıyla limanlardaki bütün şeyleri biz anında her şeyi görebiliyoruz. Limanlarda sonuçta bizimki çok büyük bir liman. E, otuz dokuz yılını aldığımız bir liman. E, Türkiye'nin de geleceğine bağlı olarak da bayağı da büyütmeye devam ediyoruz. Türkiye'nin geleceğine çok güvendiğimiz için de ticaret olarak da son on yılda e, gördüğümüz sıkıntılar işte bir e, Rusya-Ukrayna savaşı çıktı biliyorsunuz. İşte etrafımızdaki ülkelerin çoğuyla işte sıkıntılıyız ama tabii Türkiye'nin jeopolitik konumu ve e, olağanüstü bir e, duruştan dolayı da bir ciddi derece bir hub olma yolunda ciddi şekilde ilerliyoruz. E, denizlerimiz tabii ki çok kıymetli, çok önemli. yüzde doksan dünya ticareti denizlerle yapılıyor. Ama bunlara da bir alternatif olarak da işte etrafımızdaki savaşlardan işte Süveyş Kanalı'nın durumu. E, dolayısıyla yeni yeni alternatifler çıkması gerekiyor. E, bizim de limanımıza her gün e, uzak doğudan, işte Japonya'sından, Çin'inden, e, Hindistan'ından gemiler geldiğini gördüğümüz zaman da açıkçası e, bunların devamlılığının gelmesi gerekiyor. Ama bu sıkıntıları gördüğümüz için de Orta Koridor'un da biraz daha canlanması gerektiğini düşünüyoruz. E, nedir Orta Koridor? İşte Çin'deki işte Uzak Doğu imalatlarının dünya e, üretiminin yapıldığı yerden malların bir an önce Avrupa'ya ve Afrika'ya ve işte dünyaya taşınmasının alternatif yolları işte Çin'den başlıyor, işte Kazakistan, Gürcistan, Azerbaycan gibi ülkemizden geçerekten Avrupa'ya uzanıyor. Türkiye'de bütün yatırımlarını sonuçta e, buna da entegre olacak şekilde yaptığı işte e, railway'lerine, ne bileyim işte şeylerin üçüncü köprüden bile mesela şu an biliyorsunuz şey geçiyor. Bu Orta Koridor'un e, tren taşımacılığın yolları şu an durmuş durumda. Bugün halihazırda bu işler Marmaray üzerinden yapılıyor gece on ikiden sonra ama tabii gelişen Türkiye'de bu da sonuçta e, yapılacak ve ta Çin'deki ürünler Türk ülkemizden de geçerekten e, şeyden e, üçüncü köprüden ve Avrupa'ya da ulaşacaktır. Bunun da tabii çalışması yapılıyor ve bunun da büyüyeceğini düşünüyoruz açıkçası.
Ee, SafiHolding Derince Limanı, şimdi ismi Safi Port oldu, iki bin on beşte almıştı. Ondan bu yana, e, çok büyük yatırımlar yaptınız. Biliyorum ki Safi Holding'in en büyük yatırımı aslında liman tarafında oldu ki başka büyük yatırımları da var. E, neler, neler yaptınız e, Derince Limanı'nda? Şu anki durumu ne ve son on seneyi kıyaslarsak?
Evet, iki bin on beşte limanımızı, e, özelleştirmeden o günkü rekor fiyatta aldıktan sonra öncesi ve sonrasında biz dünyada aşağı yukarı yirmiye yakın ülke gezdik. Dünya ticareti, e, limancılık nerelere gidiyor diye, lojistik olarak nerelere gidiyor diye işte ve biz bunları kendimize not ederekten kendi modelimizi yaratmaya çalıştık. Son on yılda da bu yatırımları yaptık, yapmaya da devam ediyoruz. E, limanımızı aşağı yukarı on beş kat büyüttük, şöyle diyelim son on yılda. E, bu da tabii bizim Türkiye ekonomisine güvenimizin bir eseri. Ne kadar ekonomiye güvendiğimizin eseri. Dolayısıyla, e, limancılıkta, e, bugün Uzak Doğu veya Amerika'daki limanlarda entegrasyon olarak, ekipman olarak ne varsa aynısı bizim şu an limanımızda var. E, altyapı olarak, üst yapı olarak ciddi derecede, e, yatırımlar yaptık altyapısına, üst yapısına. Dolayısıyla da onların da, yabancı firmaların da bizi gelip, e, limanımıza gelmeleri ve bizi de görüp, e, mutlu olmaları açıkçası bizi gururlandırıyor. O yüzden, e, limanımız Türkiye'nin en büyük limanı olma yolunda hızlı ilerliyor. Herhalde bu hedefimize, e, şöyle diyelim iki bin herhalde otuza, e, otuzlara, e, gelirken herhalde yakalayacağız diye düşünüyoruz en büyük limanı olma sevdamızı. Sadece konteynerde değil yani Roro'da, işte, e, proje kargolarda inşallah onu da başaracak know-how'umuz da var yani.
Şu anda kaçıncı büyük limanıdır?
Şu an herhalde ilk üçteyiz diyelim yani.
E, ve de Marmara bölgesinin en önemli
Marmara Limanı'nda şu an biz, e, büyüklük olarak en büyüğüz. Alan olarak, büyüklük olarak. İşte ilk önce Marmara'nın en büyüğü, e, olma yolunda pekiştireceğiz. Ondan sonra da işte önümüzde bir iki tane rakibimiz var. Onları da dediğimiz sürelerde inşallah, e, beş yılda bu hızla.
ki yatırımlara da devam edeceksiniz. Çünkü ilk faz
Şu an iki yüz elli milyon dolarlık yatırımımıza işte başladık, e, bundan bir sene önce. Bunlar devam ediyor. Herhalde iki bin, işte iki bin yirmi dörtte başladık. iki bin yirmi altının sonunda bitireceğiz. O iki yüz elli milyon dolarlık yatırımımızı yaptığımız zaman da limanımız bambaşka bir, e, yerde olacak. Zaten ülke büyüyor ihracatıyla, ithalatıyla. İhracat biliyorsunuz bir hizmet, e, e, ihracatı diye sayılıyor. Bu, e, gemilere verilen hizmetler. Dolayısıyla hem ihracata çok büyük bir katkımız oluyor. E, Türkiye'nin de bugün, e, yirmi milyar dolardan iki yüz altmış milyar dolara, dolara gelen, e, ihracatı yakın zamanda göreceksiniz. Çok rahat şekilde iki katına çıkacak. E, onu da on yıl içerisinde yapılacağını düşünüyoruz. O zaman da biz de buradaki, e, gemilere yaptığımız elleştirmelerle beraber de biz de sıralamadaki yerlerimizin değişeceğini düşünüyoruz yani. Onu da önümüzdeki senelerde göreceğiz.
Dediğiniz gibi, e, Safi Port bu hem ihracatı hem ithalatı bu anlamda destekleyen bir, e, liman ve, e, Bildiğim kadarıyla otomotiv sektörü de tarafından da kullanılıyor. Bugün mobilite zirvesinde konumuz daha çok otomotivdi, daha çok oraya değiyordu. Otomotiv ne kadar sizin limanınızın e, kapasitesini e, kullanıyor?
Otomotiv e, ihracatı elleştirmesi diyelim, bizim limanımızın da vazgeçilmez unsurlardan bir tanesi. Biz otomotiv elleştirmesini e, bu kadar gelişeceğini, büyüyeceğini açıkçası bizim de seveceğimizi çok düşünmüyorduk ama e, zaman bize onu sevdirdi. E, bugün dünyanın top on dediğimiz firmaların çoğuyla çalışıyoruz. E, onların da bir de yüksek standartları var, yüksek mobiliteleri var, e, yüksek I T'leri var. Bizden çok ciddi şekilde hizmet istiyorlar. E, onları sağladığımızı düşünüyoruz dünyanın sayılı şirketlerine. Dolayısıyla otomotiv de bizim şu an grubumuzun bir parçası, limanımızın bir parçası. Bunun da daha da gelişeceğini düşünüyoruz. İşte bugün Türkiye'deki rakamlara baktığınız zaman işte altı yüz yedi yüz bin adet iç tüketim varken bu bugün iki katına çıkmış durumda. bir nokta iki milyon adet e, tüketiliyor. seksen beş milyon nüfusla kıyasladığınız zaman, işte bunu Fransa ile ne bileyim işte İngiltere ile kıyasladığınız zaman daha bizim bunun da iki katına çıkma ihtimalimizin çok e, yakın gelecekte olacağını açıkçası düşünüyoruz. İşte bunlar için de ne lazım? İşte genç nüfus lazım, işte doğru şekilde yol lazım, e, üretim lazım, devam etmek lazım. Bunlar da ilk önce nereden gelecek? Limanlardan gelecek. Limanlarda da sonuçta biz bunların hepsinin e, ilk önce e, büyümelerini hemen gümrüklerden anlayabiliyoruz, görebiliyoruz. Onun da olacağını düşünüyoruz açıkçası. E, daha Türkiye'nin otomotivde de çok gidecek daha yolu var. E, daha iyi yerlere geleceğiz yakın zamanda.
Yani Safi Port'ta kaç kişi çalışıyor? Ne kadar bir istihdam sağlıyor orası?
Şu an bizim limanımız an itibariyle üç bin kişiden fazla kişiye şu an iş imkanı yaratıyor. Kocaeli'nde o da e, oranın da belki ikinci büyük ne diyelim yatırımı diyelim yani şu istihdam olarak da çok ciddi derecede orada bir sirkülasyon var. İşte her gün işte üç binden fazla kamyon hareketi var, gümrük hareketi var. Dolayısıyla çok ciddi bir mobilite ihtiyacı var. E, iki binden fazla bizim kameramız var limanda. Sabah akşam yirmi dört saat çeşitli gözlerle her tarafı seyrediyoruz. Zoomlu kameralarla. E, bugün e, Avrupa'da, dünyada olan ne varsa mobilite olarak bizde şu an onun daha fazlası var. Onları da ilk önceki tabii hedefimiz her zaman için güvenlik ve e, güvenliğin sürdürülebilir olması, verimliliğin artırılması. Bunlar için de e, var gücümüzle her gün çalışıyoruz. O yüzden bu üç bin kişinin de yakın zamanda inşallah yatırımlar tamamlandığı zaman e, biz beş bin kişiye falan çıkacağız orada limanda. Dolayısıyla da o da iki bin yirmi altının sonuna kadar yavaş yavaş e, limanımızı hem büyüteceğiz hem de çalışan sayımızı direkt olarak arttıracağız.
Bugün ticaret rotaları konuştuğumuz için daha çok limandan bahsettik ama Safi Holding'in aslında başka işleri de var. Çimento'da büyük bir yatırımınız var, şeker fabrikanız var. Son on yılda sekiz yüz elli milyon dolar gibi Safi Holding'in yatırımı oldu. Sadece satın alma bedelleri için söylersek.
Önümüzdeki on yıl için nerede hayal ediyorsunuz kendinizi? Bu zor bir soru. Belki on yıl çok uzak bir vade. Eee, bu hedefi kendimize göre, eee, farklı bir şeye alabilirsiniz, eee, sürece.
Evet, eee, benim hayallerim hiç bitmiyor açıkçası yani. <chuckles> Ufakken de böyleydim ben. Eee, top oynarken de böyleydim, işte çalışırken de böyleydim. Dolayısıyla insan her yaşında hayal kurmalı. Hayallerin peşinde koşmalı. Eee, biz de hayallerimizin peşine koşaraktan bu yerleri yaptık. Eee, aldık bu yerleri, daha yerlere getirdik. Önümüzdeki on sene tabii ki hayallerimiz çok var. Her gün hayalimiz var. Eee, bakarsınız bizi e, turizm alanında görürsünüz. Bakarsınız bizi işte e, başka ülkelerin e, yatırımlarında görürsünüz. Bize de daha zaten şu an davet de var açıkçası. Bu know-how'umuzda şeker olsun, çimento olsun, liman olsun. Dolayısıyla yakın coğrafyadaki yerlere de e, bir şekilde gitme durumumuz var. Önümüzdeki haftalarda oraları ziyaret edeceğiz. Hayallerimiz bitmiyor sonuçta. Türkiye fırsatlar ülkesi. Yapabilene tabii, ede, ede, edebilene. Dolayısıyla biz de ülkenin geleceğine, hayallerine, vizyonuna her zaman güvenlik güvenmeye devam ediyoruz. İnşallah bu yolculuğumuzda sizler de bizim yanımızda olursunuz.
Eee, biz de sizi takip etmeye devam edeceğiz. Çünkü, eee, bu yıl ilk defa Forbes yüzde de yer aldı. Eee, Safi Holding Yönetim Kurulu Başkanı olarak ve bu yatırımlar, eee, büyük yatırımların da bir sonucu olarak aslında. Bu size nasıl hissettirdi? Eee, daha doğrusu nasıl geri dönüşler aldınız? Doğrusu onu da merak ediyorum.
Vallahi e, biz sonuçta yıllardan beri çalışıyoruz. Sağ olsun bize de teveccüh gösterdiniz. E, buralara girmekle ilgili tabii ki e, her şeyimiz bizim şeffaf da biz bir yüzde yüz bir aile şirketiyiz. Ben de ailemi temsil ederek bur- buradayım açıkçası. Kendi hesabıma düşen rakamla ilgili buralara girdik. O da e, doğru işler yaptığımızı, doğru yerlerde olduğumuzu gösteriyor. Nasıl hissettik derseniz de eski tabii sorumluluğumuz vardı. Biraz daha sorumluluğumuz arttı açıkçası. Topluma daha çok entegre olmuş şekilde kendimizi görüyoruz. Daha çalışanlarımıza karşı sorumluluğumuz daha çok var. Etrafımıza karşı daha çok sorumluluğumuz var. O yüzden e, iyi mi oldu dersen iyi oldu da sorumluluk olarak da daha büyük sorumluluklar getirdi. O yüzden biraz da e, her şeyimize dikkat etmeye çalışıyoruz. O da inşallah e, güzel sonuçlar doğuracaktır diye bekliyoruz. Sonuçta daha yeni bir, bu, bu işler haliyle. Biz de siz de herhalde dört yıldan sonra bu işi yaptınız ama biz tabii daha önceki yıllardan da biz bunu hak ettik ama siz tabii biraz o işi ara verdiğiniz için biraz geç oldu ama sonuçta biz kendimiz tabii yıllardan beri buralarda hep e, manen gördüğümüz için ilk defa da bir e, resmiyete döküldü bunlar. O yüzden e, sizlerin de teveccühüne teşekkür ediyoruz her zaman için.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Eksik olmayın. İnşallah daha nice Forbes e, günlerinde buluşuruz. Çok faydalı, kıymetli oluyor.
Umarım.
Güzel sonuçlar doğuruyor. Sizleri de tebrik ediyorum bütün ekibinize. İnşallah tekrar görüşmek üzere diyelim.